Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerleyiz. Bugün ikinci sınıf matematik dersimiz var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben burada yani çarpma işlemleri hazırladım. Bu tatilden sonra çünkü çarpma işlemlerine geçeceğiz. Neyse dersimize dönelim biz. bir çarpı bir, yani bir tane bir, bir eder arkadaşlar. Yazalım. bir çarpı iki yani bir tane iki, iki eder arkadaşlar. bir çarpı üç yani bir tane üç, üç eder. bir çarpı dört yani bir tane dört, dört eder arkadaşlar. Ee, bir çarpı beş arkadaşlar yani bir tane beş yani beş eder. Yazalım hemen beş diye. Evet. bir çarpı altı yani bir tane altı, altı eder arkadaşlar. bir çarpı yedi yani bir tane yedi, yedi eder arkadaşlar. bir çarpı sekiz yani bir tane sekiz, sekiz eder arkadaşlar. bir çarpı dokuz yani bir tane dokuz, dokuz eder. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle yazalım. Heh. bir çarpı on yani bir tane on, on eder. Arkadaşlar hemen yazalım. Şimdi iki çarpı bir yani iki tane bir arkadaşlar iki eder. iki çarpı iki yani iki tane iki, dört eder arkadaşlar. iki çarpı üç yani iki tane üç, altı eder arkadaşlar. iki çarpı dört sekiz eder. Yani iki tane dört sekiz eder arkadaşlar. iki çarpı beş yani iki tane beş on eder arkadaşlar. Hemen on diye yazalım. bir çarpı altı yani bir tane ay iki tane yani iki çarpı altı arkadaşlar pardon iki çarpı altı yani iki tane altı on iki eder. iki çarpı yedi yani iki tane yedi on dört eder. Evet arkadaşlar iki tane sekiz yani iki çarpı sekiz yani iki tane sekiz on altı eder arkadaşlar. Şöyle on altı diye yazalım. iki çarpı dokuz yani iki tane dokuz arkadaşlar. iki çarpı dokuz on sekiz eder arkadaşlar.
on sekiz, ay pardon on dokuz, ay pardon pardon arkadaşlar on sekiz eder, on sekiz. on sekiz eder arkadaşlar, pardon özür dilerim. on sekiz eder, on sekiz diye yazalım şöyle. iki çarpı on yani iki tane on yirmi eder arkadaşlar. üç çarpı bir yani üç tane bir arkadaşlar üç eder. üç tane bir üç eder. üç çarpı iki yani üç tane iki arkadaşlar. üç tane iki altı eder. üç çarpı üç yani üç tane üç arkadaşlar dokuz eder. üç çarpı dört yani üç tane dört arkadaşlar ee, şey on iki, bir dakika arkadaşlar. Şimdi dört, sekiz, on iki eder. Burada yani bazı işlemlerde saymak gerekiyor. Evet, üç çarpı beş yani üç tane beş on beş eder arkadaşlar. on beş. Arkadaşlar bir dakika. üç çarpı altı yani üç tane altı arkadaşlar. üç çarpı altı altı, on iki ve on sekiz. Arkadaşlar dediğim gibi bazılarında saymak gerekiyor. üç çarpı yedi yedi, on dört, yirmi bir eder arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bu çok kolay. Yani bir neyse arkadaşlar kafanız karışmasın. üç çarpı sekiz sekiz, on altı, yirmi dört eder arkadaşlar. yirmi dört. Bir dakika arkadaşlar. yirmi dört. Arkadaşlar şöyle yazdık yirmi dört diye. Evet arkadaşlar. Ee, üç çarpı dokuz yani üç tane dokuz, dokuz, on sekiz ve yirmi yedi. Arkadaşlar yirmi yedi. üç çarpı on yani üç tane on otuz eder. Arkadaşlar böyle üç çarpı on gibi işlemlerde saymaya gerek yok. Çok kolay. dört çarpı bir yani dört tane bir dört eder arkadaşlar. dört çarpı iki yani dört tane iki arkadaşlar sekiz eder.
sekiz eder arkadaşlar. Bir dakika. sekiz. dört çarpı üç ya dört tane üç, üç, altı, dokuz, on iki eder arkadaşlar. on iki. dört çarpı dört yani dört tane dört. dört, sekiz, on iki ve on altı eder arkadaşlar. on altı eder. dört çarpı beş yani dört tane beş arkadaşlar. beş, on, on beş, yirmi. yirmi eder arkadaşlar. dört çarpı altı yani dört altı, altı, on iki, on sekiz ve yirmi dört. yirmi dört ediyor arkadaşlar. Bir dakika. Evet. dört çarpı yedi, dört, yani dört tane yedi, yedi, on dört, yirmi bir ve yirmi sekiz arkadaşlar. yirmi sekiz eder. yirmi sekiz. Şöyle bakın. Bayağı işlem yaptık. dört çarpı sekiz yani dört çarpı sekiz. sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi dört ve hmm, arkadaşlar şey bir dakika. Ee, başta sekiz tane dört, sekiz, on altı, e, yirmi dört, yirmi dört, e, heh, evet arkadaşlar otuz iki. Evet, bu işlemimize geçelim arkadaşlar. Hemen geçelim. dört çarpı dokuz yani dört tane dokuz, dokuz, on sekiz, yirmi yedi ve e, arkadaşlar yirmi altı. E, en baştan şimdi dört kere dokuz, e, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, e, otuz, otuz altı. Evet arkadaşlar otuz altı. Hemen yazalım. dört çarpı on yani dört tane on kırk eder arkadaşlar. Hemen kırk diye yazalım. beş çarpı bir yani beş tane bir beş eder arkadaşlar. beş çarpı iki yani beş tane iki arkadaşlar on eder.
beş çarpı üç, yani beş tane üç arkadaşlar. üç, altı, dokuz, on iki ve on iki, on ikiye üç ekle on beş. on beş arkadaşlar. on beş. beş çarpı dört, yani beş tane dört. Hemen sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, on on altı, yirmi arkadaşlar, yirmi. Arkadaşlar aslında hiç saymaya gerek yok. Bir önceki söylediğim sayıda beş ekleyince cevap buluyor zaten bu beşlilerde. O yüzden ben öyle yapalım. beş kere beş yirmi beş, yani beş tane beş yirmi beş arkadaşlar. Evet, beş kere altı, yani beş tane altı arkadaşlar. beş tane altı otuz eder. Hemen orada bulduk. beş çarpı yedi, yani beş tane yedi arkadaşlar otuz beş. beş çarpı sekiz kırk eder arkadaşlar. beş çarpı dokuz arkadaşlar. beş çarpı dokuz kırk beş. beş çarpı on, yani beş tane on elli eder arkadaşlar. Evet, altı çarpı bir, yani altı tane bir altı eder arkadaşlar. altı çarpı iki arkadaşlar on iki eder. Yani iki tane altı, yani on iki eder. altı çarpı üç şimdi arkadaşlar üç, altı, dokuz, on iki, on beş ve on beş, on sekiz. on sekiz. Evet arkadaşlar, bugünlük matematik dersi bitti dersimiz. Arkadaşlar hemen şöyle sonuçları gösteriyorum. Hemen şöyle sonuçlar. İşte böyle. Hemen gösteriyorum böyle sonuçları. Evet arkadaşlar, bugünlük matematik dersimiz bitti. Bir sonraki matematik dersimizde görüşmek üzere.